Bugün size taraftarlıktan bahsetmek, taraftarlıktan biraz daha vurmak istiyorum. Hani son zamanlarda ne kadar, yani son zamanlarda derken vardığım kıvamdan kelli, ee, çok da fazla artık bir taraf olma taraftarı olmasam da, ki o da bir taraf olma taraftarı olmak da ayrı bir şey, ee, <laughs> konu olsa gerek. Ama hani ben de bir dönemler çok yoğun bir şekilde bir takım tutuyordum ki bu ergenlik yıllarından sonra, yani lise çağlarından sonra olan bir şey ve bir fiil maçlara gidip maçlarda pankart açmak ya da bir grupla birlikte hareket etme durumu falan vardı. O zamanlardan yakaladığım gözlemleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani bir taraftar olmak ya da hani bir şeyin peşine gitmek ki şu zamanda mesela algıladığım mevzu, şu zamanda gördüğüm durum, toplumların e, hani belki stresini atmak, belki yani bir takım bir şeylerini kırmak amacıyla falan böyle bir milyon insanın, ki abarttım galiba, elli bin yüz bin insanın bir anda bir stada gidip normal hayatta yapamayacağı hemen hemen her şeyi yapmak, ki genelde erkekler bunu yapıyorlar. Yani futbolun bir erkekle, erkeklikle ilgili bir şeyi vardır. Hani kadınlar offside anlamaz da herhalde muhtemelen bundan kelli olan bir şeydir. Hani çok da fazla tarihçesine falan girmeden hani bir takım şeyler, nüanslar anlatmaya çalışıyorum. Bu bir dünya böyle testosteron hormonu bir stada falan dolar. Dolayısıyla hani bir, bir e, yani o an normal hayatta ya da günlük hayatta ya da sosyal anlamda yapamadığın hemen hemen her şeyi orada yaparsın. Hani bir röportajlar falan yapılır. Hani bu bağlamda değinilecek şeylere falan çok da fazla değinmek istemiyorum. Hani tercüman kafası falan hani çok skeçlere de konu olmuştur. Çok hani komik bir durumdur ama ve lakin ben biraz daha mesela bir taraftarı nereden tanırsına gelelim. Genelde mesela nedir? Maç önlerinde, büyük derbi önlerinde bir şey olur, kafa oluşturulur. Yani o kafada şudur. Hani spiker alır, işte tek tek orada bulunan taraftarlara şey yaparlar ve nedendir hani bilmiyorum, nedendir bilmez, onu da çok fazla şey yapmıyorum da hep böyle bir işte beş atacağız, beş atacağız, şu olacak, bu olacak da. Önde birisi konuşurken arkada duran bir zümre vardır. O zümrede de bir şeyi başlatan, yani bir şeyi başlatan derken hani tıpkı tiyatro sanal salonlarında ya da ne bileyim hani bir şeylerde aşk, alkışı başlatan abi gibi bir, birisi hani bir kırılma noktasına istinaden bir başlar lay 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 lay, sonra herkes bir anda hani kopar, o röportaj falan da yalan olmuştur. Bu bağlamda şey durumları vardır. Hani taraftarın Bedensel hareketleriyle, yani bedensel hareketleri derken hani o lay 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 hikayesiyle vücut dilinin bir hareketi vardır. Hani son zamanlarda genelde şu aksiyon falan varken bizim dönemimizde de şöyle bir kafa vardı ki bu hala var yani bir yandan da. Hani şudur. Ağızdan o lay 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 hikayesi çıktığı noktadan aynı anda ritmik olarak yani bir senkron şeklinde şunu yapman gerekiyordu. Lay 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 gibi. Eğer ki amatörsen ya da gitmemişsen ya da şeyi tutturamamışsan şöyle bir kafa oluşur. Lay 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 lay. Bu yanlış bir şey. Lay lay bak. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Devamlı bu kol çalıştığı için bir yandan hani bir taraftara doğrudan şey yapabilirsin. Bu, bu burası mesela yani sol kol diyelim, hani sağ koldan sağlak olduğunu düşünüp sağ koldan çalıştığı için burası mesela inceyken burası resmen böyle bir kas yapmıştır. Neden? Çünkü devamlı bu kafa vardır bir yandan. doksanlı yıllar falan herhalde, doksan beş falan hani kendi tuttuğum takımın e, büyük bir takımla hani Ajax'la bir maçı vardı ve o maçta hani ondan önce hemen hemen her gün tribüne falan giderken o maçla birlikte yani tribünden bir çıktım ki doksan üç ya da doksan dörde gelir belki doksan beş lira tam anlamıyla hatırlamıyorum ama ondan sonra ben takım tutmayı bıraktım ama o dönemde hani bağlı bulunduğum kitlenin ya da taraftarı olduğum noktada bir tartışma kafası vardır. Yani hani nedir? Şu şah damarın çıkana kadar mesela bu tuttuğun takımı şey yaparsın, tartışırsın. Hele bir de derbi olduğu noktada ayrı bir şeydir. Ayrı bir kafadır. Yani hani bir, bir, bir hafta öncesinden mesela kulisler başlar. Yani hani mevzu anaya bacıya sövmeye kadar gidebil, gidebilen bir durumdur. O zamanlarda yine böyle e, nasıl diyeyim ben size hani karşı karşı derken yani Türk takımlarından rakip gördüğümüz bir takımın şeyinin taraftarının yaptığı gibi kendileri benim arkadaşım olur. Salihler. İnce bir nüansı vardı. Fenerbahçeli abi bu elemanlar ve o zamanlar benim tuttuğum takımın Juventus'la maçı var. Juventus'un e, forması da yani siyah beyaz diye hatırlıyorum. Evet, siyah beyazdı. Ama bizim abiler hani Fenerbahçeliler ya e, tutup Juventus forması giyip Juventus taraftarının arasına karışmışlar. Sonra dışarıya çıkışta işte hasbelkader hani Türkçe konuşurken Allah Allah Juventus forması giyen Türk falan filan derken medyanın basının ilgisini çekmiş ve hani o dönem çok da fazla televizyonsal bir kafa olmadan gazetelerde hani bir röportaj vermişler.
İşte hani gazeteci bunları sormuş, şey yapmış. Ertesi gün eleman geldi, yani Salihler geldi, dedi ki baba yarın gazetedeyiz. Nasıl ya falan şeyi. Abi gazetedeyiz bak işte sizin yapamadığınız gazeteye çıktık bilmem ne falan filan Juventus şeyiyle falan ve annesini babasını çevresindeki hemen hemen herkesi örgütlen, örgütlediler ve hani ertesi gün herkes bir gazete aldı abi. Hani ben de işte kahveye gittiğimde gazeteyi aldım, baktım şöyle bir punto bizimkilerin resmi var. Ee, Juventus formasıyla altında şöyle bir şey. Şerefsiz taraftar gibi. <coughs> Bir de maç esnasında şimdi hani o dönemden yani belli bir kıvama ya da bir üniversite ya da işte okuduğun noktada ya hayatta biraz yol aldığını ya da olgunlaştığın andan itibaren hani biraz daha hayatın pasifistliği kayıyor. Yani hani kavga biraz hani daha böyle ılımlı, daha hani kavgadan uzak, daha böyle bir e, nedir anlaşma, işte daha kavgayı bertaraf etme durumuna falan takılıyorsun. Ama ve lakin yani tribünde kavgasal bir çıktı, kavga durumu falan olduğu noktada hani iki tane seçenek çıkıyor karşına. Yani birisi geldi, senle hani dalaşmaya meyillendiği andan itibaren hani ya hani onu alttan alıp bertaraf edeceksin ya da o andaki bütün entelektüel birikimini bir kenara bırakıp hafiften sesini kalınlaştırarak hatta ve hatta yani e, o arka sokaklardaki hani Rıza Baba işte adam pisliğin teki çıktı falan hikayesini hani ufak hareketlerle öyle ya da işte vücut diliyle falan böyle bir ne oluyor lan amına koyarım asarım keserim falan filan şeyine giriyor olman lazım ki ses tonunda daha hani o ana kadar bastır, bastırdığın hani entelektüel birikiminle ya da işte e, olgunluğunla bastırdığın o şeyini e, nedir onun adı? Ses tonunu biraz daha mesela pisliğe yönelik yapıyor olman lazım. Yani hani onun bir duruşu vardır mesela. Hani karşıdan eleman geldi artık hani idare etmeyeceğini anladığın andan itibaren hemen bir ön ayak şey hafif şey dışarıya ve hani tesbih sallıyor hareketiyle birlikte nasıl ya? Hani bu bağlamda hemen küfürler devreye girer. Yani asırım da keserim de şeydi, şudurdu budur da. Zaten hani şey mantığını da anlamış değilim. Yani bir kavga esnasında hani hani şu indir lan elini, hayır sen indir şeklindeki polemik. Hani indir lan elini, sen indir lan, iyi sen indir oğlum, hayır sen indir falan kafası. İki aşığın telefonunu kapatmama hikayesiyle bana göre mesela eşdeğer. Aşkım kapatayım mı? Hayır sen kapat. Hani bu biraz daha şey efemine. Hayır sen kapat. Hayır vallahi vallahi sen kapat. Hayır sen kapatla. Hani bunun testosteron hormonunu almış şekli mesela. İndir lan elini. Hayır sen indir. Oğlum indirsen elini. Sen daha indir lan falan.
Gibi bir durum. Yani bu kavga esnasındaki e, indir elini, sen de indir kafasının yanında, yani hani kavga esnasında olan durumun yanında çok enteresandır. Yani bunu da anlamış değilim. O da şudur ki, hani babamı bile tanımam hikayesi vardır ya, hani kavga esnasında hiç kimse hiçbir şekilde babasını dahi tanımıyor. Yani hani kimse kimseyi tanımıyor. Yani şöyledir o da mesela. Hani durum şudur ki, hani yine geldi eleman, bir şekilde işte kavgaya girişeceksiniz falan bellidir. İlk laf, kimsin lan sen? Sen kimsin oğlum? E sen kimsin? Esas sen kimsin lan? Gibi bir durum vardır. E bu nedir? Yani o esnada arkadaki, sağındaki, solundaki hiç kimliği, mimliği önemli olmadan kimseyi tanımamak eğilimi içerisinde olan bir durumdur. Şimdi bu ıı, hani taraftarlık mevzusu çok ince bir mevzu. Yani çok enteresan da bir mevzu. Hani taraftar olmamanın taraftarlığı ayrı bir tat.
Gel. Evet, neler söyleyeceksin? Gün çok büyük.
Vallahi söylenecek bir şey şu an yok. Bütün her şey hakemin başlama vuruşuyla başlayacak.
Yüz, yü- yüzde kaç şansınız?
Yüzde veremem ama yenmek için hazırlandık. Yenmek için oynayacağız.
Tanju merhaba. Tanju merhaba. Evet, ilk defa bir lig maçında Galatasaray'a karşı oynuyorsun. Son iki lig maçında Fenerbahçe'ye ikişer golün vardı ve bugün Fenerbahçe forması giyiyorsun. Duygularını öğrenmek istiyorum.
Ben profesyonel bir futbolcuyum. Tabii ki çok duygulandım. dört sene hizmet verdiğim bir Galatasaray kulübü var bir tarafta. Bir tarafta da benim değerimi bilip bana saygı duyan, değerimin karşılığını veren, beni seven bir camia ile beraberim. Profesyonelim. Bugün inanıyorum ki güzel bir sonuçla buradan galip gelmek istiyoruz.
Dışarıda bazı Fenerbahçeli taraftarlar Galatasaray'a gol atılmazsa Fenerbahçe olunmaz diyor. Ne diyorsun?
Katılıyorum. Doğru söylüyor. Ama ben atmıştım önceden. Bugün de atmak istiyorum. Bugün de atmak istiyorum.
Engin merhaba. Merhaba. Sakatlığın nasıl?
Vallahi pek iyi değil de bu maç olduğu için oynamak zorunda hissettim kendimi.
Nerede sakatlığın, gösterir misin seyircilerimize? Şu parmakta mı?
Büyük parmağında bir lokal anesteziyle oynuyorum.
Sonuç için maç öncesinde şanslar yarı yarıyadır.
Gel gel gel.
Oğuz ve Tanju on numaralı forma esprisinin kahramanları. Artık çözümlendi mi?
Zaten herhangi bir sorunumuz yoktu bizim. Tabii ki çözümlendi.
Şu anda sana bakıyoruz. dört numaralı forma sende, dokuz numaralı forma.
Zaten problemi polemi yapan bizler değildik. Sayın basın mensuplarıydı. O da çözümlendi. Bizce bir sorun yoktu zaten.
Kale ve top var. Top siz kazandınız.
Neden İsmail? Neden bu taraf?
Ee, kaleci öyle istiyor.
Evet Sayın Çakır, ne diyeceksiniz maç için? Zor maç.
Zor maç, her maç zordur. Esasında her maç da kolaydır. Umarım her şey çok güzel olacak.
Zemin nasıl? Biraz kaygan gibi.
Biraz kaygan ama normal. Bu hava şartlarında bu zemin normal.
Sertlik konusunda müsamaha.
Zaten FIFA'nın kuralları belli. Bu konuda maçta göreceksiniz neler yapacağımı.
Bir başka atak ve Tayfun'un ümit hareketi sert.
Ümit, nedir problem?
Vallahi gördüğünüz gibi bomboş gidiyordum, arkadan vurdu ya.
Pozisyon kale arkasındaki kameradan görüntüde.
Vallahi bana göre yüzde yüz penaltıydı. Çünkü topu ben önüme almıştım. Arkadan darbe geldi yani. Topla ben buluştum.